Elit Klinik'ten merhaba. Ben dermatoloji uzmanı Doktor Rabia Yamak. Bugün hepimizin aklındaki o büyük soruya yanıt arayacağız. En iyi lazer epilasyon cihazı hangisi? Piyasada o kadar çok cihaz, o kadar çok teknoloji var ki kafamız karışıyor. Alexandrite mı, diyot mu yoksa Nd:YAG mı? Bu videoda doğru cihazı seçerken nelere dikkat etmeniz gerektiğini, hangi teknolojinin size uygun olduğunu ve en önemlisi paranızın karşılığını en iyi şekilde nasıl alabileceğinizi anlatacağım. Birinci kural, cihazın tipi ve sizin cilt tonunuz. Lazer epilasyonun en temel kuralı cihazın cilt ve kıl tipinize uygun olmasıdır. Bunu bir üçgen gibi düşünün. Cilt tipiniz, kıl yapınız ve cihaz. Alexandrite açık tenli, koyu kıl yapısına sahip kişiler için uygun olan cihazdır. Daha buğday tenli kişiler için diyot lazer, koyu tenli kişiler için ise Nd:YAG teknolojisi iyi bir tercih olacaktır. Cilt tonunuza uygun olmayan bir cihaz maalesef yanıklara, lekelere, istenmeyen sonuçlara yol açabilir. İkinci kural, klinik cihazlar ve ev tipi cihazlar arasındaki fark. Lazer epilasyon denilince akla sadece klinikler gelmiyor. Artık ev tipi cihazlar da popüler. Peki aralarındaki fark ne? Ev tipi cihazlar lazer teknolojisini kullanmaz, yoğunlaştırılmış atılımlı ışık, IPL dediğimiz teknolojiyi kullanırlar. Bunlar kıllarda kalıcı kayba neden olmazlar, kılların uzama süresini uzatırlar ve daha zayıf çıkmasını sağlarlar. Kliniklerde kullanılan profesyonel cihazlar ise lazer teknolojisini kullanırlar. Bu sayede kıl kökünü kalıcı olarak yok etmeyi hedeflerler. Daha az seansta daha kesin sonuçlar mümkündür. Unutmayın, uzun vadede klinik cihazlar daha etkili ve ekonomiktir. Üçüncü ve dördüncü kuralımız ise FDA onayı ve soğutma sistemi. Bir lazer cihazı seçerken FDA onayı gibi uluslararası standartlara sahip olmasına mutlaka dikkat edin. Bu cihazın güvenli ve etkili olduğunu kanıtlar. Türkiye'de ise ÜTS ürün takip sistemi kayıtlı olması önemlidir. Ayrıca cihazın sahip olduğu soğutma sistemi de çok önemlidir. Lazer atışı sırasında cildinizi anında soğutan bir teknoloji hem acıyı minimuma indirir hem de yanık riskini ortadan kaldırır. Buz lazer denilen teknolojiler buna güzel bir örnektir. Peki gelelim final sorusuna. En iyi lazer epilasyon cihazı hangisi? Aslında bu sorunun tek bir cevabı yok. En iyi cihaz sizin cilt ve kıl yapınıza en uygun olan cihazdır. Bu yüzden bir uzmana danışarak cilt renginize, kıl yapınıza en uygun cihazı belirlemek her zaman en akıllıca yoldur. Güvenliğinizi ve konforunuzu riske atmayın. Umarım bu bilgiler lazer epilasyon yolculuğunuzda size rehberlik eder. Siz daha önce lazer epilasyon yaptırdınız mı? Hangi cihazı kullandınız? Yorumlarda benimle paylaşın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tarz içerikler için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.